Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Samsung A on S telefonumuz Android on, e, bu arada Android on telefonda uygulamaları açılır pencerede göstermeyi nasıl? Bakın mesela burada ayarlar bölümü var. Açılır pencerede ana ekrandayım şu an. Bakın burada Play Store var. Ee, işte hemen alt bakın menüde şu an galeri bölümüm var. Bunları aynı anda kullanabiliyorum arkadaşlar. Mesela buradan giriş yaptım ayarlardan. Buradan geldim işte albümler, galeriye gittim. Burada işte, e, Play Store'dayım. Şu an internete bağlı olmadığı için bu şekilde gözüküyor. Bunu nasıl yapıla-, yapıldığını göstermeye çalışacağım. Şuradan kapatalım. Evet, şuradan bakın geldik. Şimdi ana ekrandayız. Alt uygulamalarımızı açtık. Arka planda uygulamalarımız var. Hemen şuradaki kendi simgesine basıyorsunuz. Açılır pencere görünümünde aç diyorsunuz. Bakın bir tanesi geldi. Galerimizi şu an açılır simgede geldik. Buradan bakın sağ, yani şu kenar çizgilerinde basılı tuttuğunuzda, e, ebatlarını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan biraz bahsedeyim size. Hemen şu simge, bakın şu ilk simgesi bunu flu yapabiliyor. Bakın şöyle geldim. Yani transparan olmuş oluyor. Simgeyi transparan yapmış oluyor. Bakın böyle arka plan gözüküyor. Mesela biri böyle olsun. Bu simge durumuna düşürtüyor. Bakın burada şu an simge durumunda ekranda. Geldiniz açtığınızda yine tekrardan getiriyor. Bu tam ekran haline getiriyor. Bu da tamamıyla bu, e, pozisyondan çıkartmış oluyor. Şimdi yine sağ alt köşeye gelin arkadaşlar. Şu üç çizgiyi tıklayalım. E, galerimizi yapmıştık. Play Store'umuzun bakın simgesine geldik. Açılır pencere görünümüne geç dedim. Bakın şu an Play Store'um da geldi. Diğeri nerede? Diğeri burada bakın. O da burada. Hatta şöyle yapalım. Bunu geri görünür yapalım, biraz daha net olsun. Ee, bir tane daha açalım. Ne açalım? Ayarlar sekmesi. Bakın buradan geldim. Açılır pencere görünümünde yap dedim. Ayarlar sekmesi bakın geldi. Diğerleri nerede şu an arkadaşlar? Diğerleri burada. Bakın tıkladım. Buraya attı. Bunu seçiyorum. Geldi. Play Store'u seçiyorum. Geldi. Hepsi şu an benim ana ekranımda ve ben hangisine ihtiyacım varsa onu kullanabiliyorum. Ve kenar çizgilerinden dediğim gibi ebatlarını ayarlayabiliyorum. Bakın burada şu an ayarlar bölümündeyim. Bu arada Play Store'a bakabiliyorum. Bu arada işte albüme de giriş yapabilirim. Bu şekilde arkadaşlar faydalı güzel bir özellik, e, paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, bu konuyla alakalı olarak beğendiyseniz Tamir Takım Teknoloji'de beğen ve paylaş butonuyla katkı sağlayan arkadaşlar. Saygılar, selamlar.